Gözüme bir dakika.
Evet, GÖKSU konuşacak.
Merhabalar. Ölüyorum çünkü çok neşeli.
Güneş gözüne vurdu arkadaşlar. Konuşamıyor şu an.
Hocam bakın.
Şu an Eminönü sahilindeyiz arkadaşlar. Ee, GÖKSU
Acıktım yemek yiyorum bay bay. Şaka yaptım şaka.
bir yandan karnını doyuruyor, bir yandan da kuşları, martıları doyuracak inşallah.
Arkadaşlar.
Evet, kuşlara yemek atıyorlar. Hadi.
Ama bu kadar da atılmaz ya.
Sen de at bakayım.
Ama ya yok lan. Ha? Allah.
Evet arkadaşlar çok güzel bir gün.
Buraya mı?
Hiç kış olduğu belli değil. İnsanlar hep dışarıda.
Yemek elimden düştü. Kocaman. Yok. Tövbe tövbe.
GÖKSU atıyor ama şu an martılar hiç oralı değil.
Arkadaşlar. Korktuysanız şunu yapın.
Evet, vapur sesinden korkuyor GÖKSU.
Ama atmayın. Abla atma yine. Evet arkadaşlar gelin bak.
GÖKSU düşersin. GÖKSU çok gitme düşersin kızım.
Ya buralar gibi.
GÖKSU Ayağın kayar aşağı düşersin bak.
Tamam. Şey. Arkadaşlar vıcık vıcık da oralar. Ayakkabının altına ayakkabı. Bakın burası değil mi?
Düşersin.
Ablam geldi. Yiyor mu kendinkisini? Arkadaşlar bir dakika ben de yiyeyim. Al. Arkadaşlar.
Evet martılar çok güzel.
Ablam jelibon ayıcığını yedi ben de yemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada bugün dişçiye gittik.
Evet bugün
İki buçuk saat buçuk oldu. İki buçuk saat. Yemek yemedim. Ablamın çiçekli benim dişe dolgu yap.
evet.
E gel. Açamıyorum da. Sinirlerimle oynuyorlar resmen.
Arkadaşlar var. Aklıma ne geldi biliyor musun? Yaz. Denize giriyorum. Çok rahatladım. Ay, Çok seviyorum.
Düşünürken bile güzel oluyor değil mi kızım?
Doldular. Arkadaşlar ben bir kere denize kendimi verdim yazın. Te nereye gitmiş? Geldim ama.
Geldin ama. Konuşmaya bak. GÖKSU her videoda bir şey yiyor.
Hmm.
Gene bizim GÖKSU. Gökçe üşümüş.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim.
Bir ağzındaki bitir istersen.
Ben Arkadaşlar babam sade açma bulmuş çikolatası. Ya sararım.
Evet, vapur geliyor.
Hadi alın be. Alın ya. Kıyak geçiyorum ya.
Çok güzel bir görüntü arkadaşlar.
Bana bakıyorlar ne yapıyorsunuz? Size yem veriyorum. Bu balık. Bu ne? Eğer kendimkisinden de birazcık vereyim. Çikolatalı değil. Bu arada ablam geldi. Gel ya.
Ablası geri kaçtı.
Ördek mi lan ha? Arkadaşlar ördek mi martı mı?
Martı kızım onlar öyle oluyor. Evet.
Martı suya böyle oturdu ördek gibi korktum.
Evet arkadaşlarına veda et.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like unutmayın. Hoşçakalın.